Major güncellemesi gelir de biz kapsül açmaz mıyız? Tabii ki de açarız. Biliyorsunuz ki indirimlerden önce çok fazla kapsül açmayı sevmiyorum fakat güncellemenin geldiği ilk günlerde kapsül açmak her zaman avantajlı olabiliyor. Hem nakışlı hem holo hem de gold kovalıyoruz. En son Austin'de bizim için çok güzel gitmişti. Ömrümde ikinci kez gold bir çıkartma çıkartmıştım. Furia Gold'la Falcon Solo çıkartmıştım, hatırlarsınız. Bu yüzden de bugün bir ümitle yaklaşmak istiyorum buna. O yüzden çok fazla uzatmadan haydi bakalım başlayalım. Güzel şeyler beklentim var. Ama bana paper'dan başlattırma. Sarı rengi seviyoruz. Zaten kanalda bilenleriniz de biliyordur sarı rengi ne kadar fazla sevdiğimizi. Ama benim umudumu bitirme. Gold olmasa da olur. Ama bir holo görelim, bir mutlu olalım. Gel gene bize kumar sitesinin logosunu verdi. Ama umudumuzu kaybetmiyoruz. Buradan yalandan bir Aurora Gold alır mıyız ya? Ne diyorsunuz? Ya 10 tane açıyorum, aslında yeteri kadar fazla değil. Ben de farkındayım. Nakışlı geldin de yani takım logosu da nakışlı gelince hiçbir makarası olmuyor, biliyor musunuz ya? Birazcık da imzalardan açalım. Burada güzel imzalarımız var. Özellikle Çinli oyuncuların imzalarının para edeceğini düşünüyorum. O yüzden de güzel bir imzanın gold çıkma ihtimali katlamak için de çok çok iyi olabiliyor. Ama bize Schools çıktı. Yani hiç de sevdiğim de bir oyuncu değil, biliyorsunuz mu ya? Şu ana kadar çok kötü gidiyoruz. Şu ana kadar inanılmaz kötü gidiyoruz arkadaşlar. İmzalardan devam edelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Stickerların tasarımı da o kadar dolu dolu ki ne çıkabiliyor ne çıkamıyor tam tamına anlamıyorum. Özellikle yazılı olan imzalar çok karışık olmuş. Arka plan çünkü çok karışık. Burada nelerimiz varmış? Navi var, Team Liquid var, Device var. Aa, bu Aurora'nın olduğu kapsül. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Evet. Tamam ya, çıkarın çıkarın. Bir Woxic Holo. Bir Woxic Holo'yu cepleyelim de gidelim evimize mutlu bir şekilde. Oğlum bari Ali Haydar verseydin. Neden insani veriyorsun? En nefret ettiğim her oyuncudan geldi. Matis'i çok seviyorum. Matis'in yeri ayrı <laughs> ama yani tadımı çok kaçırdı. Hadi bir tane daha efsaneler açalım. Şuradan bir Falcons. İki tane Mouse Holo geçti. Abi ben Falcons istiyorum da ben bunu mu istiyorum ya? Ben sarı renkli, yeşil renkli böyle güzel güzel Skins Monkey istiyorum ya. Skins Monkey de bu videonun sponsoru. Trading sitesi, biliyorsunuz ki eşyalarınızı takaslamak için, yeni eşya almak için kullanabileceğiniz bir yer. Kumar sitesi değil. Bir kez daha hatırlatmak için söylüyorum. İlk takasınızda 5 dolara varan bir bonus var. Bununla birlikte kalmadan gene para yüklemelerinizde %30 yerine 35'lik bir bonus var. LEGOCAN kodunu kullanırsanız hem açıklamada hem de sabitlenmiş yorumlarda arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Videoda sponsorlukları için teşekkür ederim. Keşke daha fazla para ödeseler, biz de 100'er 200'er kapsül açsak. Ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Tek bir dileğim var senden. Lin Vision Gold. Tek bir dileğim var senden. Çinlilere bir şey satmak istiyorum. Rare Atom, Lin Vision. Hiç fark etmez. Cem hayranlarına da ben Para Vision satarım yani. Hiç hiç fark etmez. Ama bir Lin Vision. Değil mi? Değil mi? Verme enerji <laughs> verme. Logo çok kötü. Sticker tasarımı ayrı kötü. Tamam. Holomuzu çıkartıyoruz. Holomuzu çıkartıyoruz. Değil mi? 10 kapsülle bir tane nakışlı. Hayır! Hayır, lanet olsun. Lanet olsun. Bakıştım, yemin ederim gözlerimle durdurmak istedim ya. Ananı avradını ya. Tamam. Sakiniz, mutluyuz, enerji doluyuz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben benim kadar cenabet bir insan görmedim ya. 10 kapsül açtım. 2 tanesi nakışlı. Nakışlılardan bir tanesi de Starladder zaten. İnanılmaz. İnanılmaz. Siz biliyorsunuz, gelip 1 dolar açmayın. Paranızı çöpe atmayın. Çok hevesini almak isteyen arkadaşlar gelsin. İndirimlerde 25 sente açsın. 25 sente geldiği zaman da 40-50 tane açarız zaten kanalda rahat rahat. Elimizi oynaya oynaya. Bu konu çıkarmaya gerek. 10 tane açtık. Başımızı aldık. Oturuyorum gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.